Biraz fırtına var. Şöyle göstereyim. Dalgalardan bir kere yer sırılsıklam olmuş durumda. İçeride oturuyorduk tabii, fark etmedik. Baya böyle sürekli kasisli bir yoldan gider gibi. Hayırlısı olsun. Şuradaki araba, hani dalga olmasa içeride bayağı parti var zannedeceğim. Dalgadan olduğunu biliyoruz ama. Günaydın. Dün akşamdan toparlandık. Motor falan dün akşam yükledik. Sabah saat şu anda altı buçuk. yedide yola çıkalım istedik. Olabildiğince erken varalım istiyoruz Çeşme'ye. Çünkü şöyle şu anda sıcaklık durumu. Şu anda sıcaklık durumundan bahsedemiyorum çünkü Ayşe kahve makinesini çalıştırdı. Şu anda sabah dokuzu gösteriyor. Gayet iyi hava. Değil mi? Fakat saatlerimiz şöyle şuradan şey ettireyim. on ikiyi gösterdiğinde böyle bir kızarıyor sıcaklık durumu. Saat on ikiden saat üçe aldığımızda iyicene, iyicene sıcaklaşıyor. Evet, saat üç böyle. Saat üçte İzmir, Manisa böyle otuz üç otuz altı derece. Çok tatlı sıcaklıklar var. Bundan kaçabilmek için çok erken kalktık.
Kalk kalk.
Kahvaltı bile etmeden yola çıkıyoruz.
Evet, montlarımızdan da anlaşıldığı gibi çok başarıyla serinde seyahat edebildik. Bundan sonrası için aynı şeyi söyleyemeyebilirim.
Şimdi Gemlik'teyiz. İki lokma yemek yiyeceğiz. Ve umuyoruz ki böyle çok devasa bir sıcak olmadan Manisa'yı falan geçmiş olacağız. Yarın öğlen Naxos'ta olacağız.
Oh!
Geceyi feribotta geçireceğiz. Naxos, daha önce gittiğimiz Paros'un hemen yanında, Ege'nin ortasında, böyle işte Bodrum hizalarında bir ada. Gene birkaç güzel restoran şey yaptık, çalıştık. Gideceğiz, deneyeceğiz. Bir de bu İstanbul'dan İzmir'e giden otoban, ya çok çirkin bir otoban.
Ne güzel bir otoban ya.
Çok çirkin. Çok sıkılıyorum.
Ha, şey sıkıcı olmasından.
Hiçbir şey yapmıyorsun.
Yoksa mis gibi otoban.
Sen asfalt, asfalt kalitesinden falan bahsediyorsun.
Evet, işçilikten bahsediyorum. <laughs>
Şimdi şöyle şeyler oldu. Biz sıcaktan korkup erkenden yola çıkıp çok kısa molalarla Çeşme'ye geldik. Ve fakat Çeşme'ye erken gelmişiz.
Çeşme'ye gerçekten erken geldik. Şadiye ve Cem sağ olsun bizi evlerine davet ettiler. Evlerine gidip duşumuzu almak, kıyafetimizi değiştirmek, üstüne yiyip içmek, sohbet etmek konularına girdik ve harika bir öğleden sonra geçirdik. Tatilimiz resmen biz hani Sakız Feribotunda başlar diye düşünmüştük ki Çeşme'de başladı ve çok şahane bir hareket oldu yani. Çok mutluyuz.
Gerçekten bir fakir babası edasıyla bize önce içmek için soğuk su, sonra duş almak için soğuk su verdikten sonra böyle harika bir akşamüstü geçirdik.
İşte müthiş.
Ve fakat o kadar harika bir akşamüstü geçirdik ki <laughs> neredeyse feribota binemiyorduk.
Feribotu kadar.
Bayağı bir buçuk saat öncesinden burada olmak gerekiyormuş. Bizim de ilk seyahatimiz değil oysa ki ama biz bir saat önce gideriz, rahat rahat gireriz falan diye düşünürken böyle kapıdaki girişte check-in yapan adam şey dedi.
Ay evet ya, ne kekiz ya.
Yalnız siz geçiyorsunuz da hani motoru yetişemezseniz alamayabilirsiniz, motorunuz burada kalabilir dedi bize.
Sonra bileti verdikten sonra çat diye yüzümüze <laughs> kapı, şeyleri kapattı, kepenkleri kapattı yani.
Bir son araç.
Stop.
Biz kayı yani şey yapan, check-in yapan son araçtık.
Efaristo.
Karıştı.
Rusiko diye bir restorana oturduk. Hemen e, Sakız sahilinde. Burayı çok araştırdık. Çok metnini duyduk falan gibi şeyler söylerdik ama e, motora yakın ve boş yer vardı. O yüzden oturduk sahilde. Manzara da şöyle. Şu anda gemide kameradayız. Camdan bizim demin yemek yediğimiz restoran görünüyor. Bundan esas daha enteresanı bu oda. Biz bu odayı internetten aldık. Herhangi bir kabin olarak seçtik. Zaten fiyatları da birbirinden farklı değildi. Fakat herhalde bugün şanslıyız. Ben şimdi odayı göstereyim. Şu kapıdan girince şurada böyle bir bayağı kocaman bir tuvalet var. Sonra böyle bir koridor var. Koridordan çıkınca şöyle bir koltuk gördüm. Dedim ki eyvah ulan bize koltuk mu verdiler sadece? Sonra şöyle bir şeyle karşılaştık. Yani e, benim mesela Yunanistan'da bugüne kadar kaldığım herhangi bir otelin bu kadar büyük odası yoktu. Biz bu Pire'ye olan yolculuklarda kabin hep alıyoruz. Çünkü hani otelde kalıp ertesi gün sabah yol almak yerine işte bu otelde kalıp uyurken yol alıyoruz. Atina'ya gitmek için bence mantıklı bir yol. Restoran nasıldı Ayşe?
Ama yani böyle muhteşem değil tabii. Yani işte normal limandaki Yunan tavernası yani.
E, tabii yani limandaki bir tavernaya gittik.
Kötü değil.
Evet.
Asla yani kötü değil.
Fazla deniz ürünü yoktu mesela. İşte kalamar vardı.
Kalamar yedik. Kalamar her zaman her her yerde olan çok Yunan işi olan yani.
Kalamar tava vardı bu arada. Ne bileyim midye falan yoktu mesela.
Ha yoktu evet.
Ama yani hani buraya gel, gel gelirseniz eğer oturup hiç üzülmeden yemek yenebilecek gayet standart bir Yunan tavernası.
Evet evet.
Sabah altı kırk beş iniyoruz. yedi buçuk Naxos feribotuna biniyoruz.
Ben zaten çok yorgunum.
Aldım. Olağanüstü bir saçma bir çekim yapıyorum. Bu gimbal'a asla hakim olamıyorum. O kendi kafasına göre dönüyor. Ben böyle kendimi buraya denk getirmeye çalışıyorum. Ya sikeceğim. Bir de gimbal limit diyor. Ne limiti lan?
Ne demek o ya?
Ha şükür. Tamam, biz bunu şu an kullanamıyoruz. Yemek <laughs> yiyeceğiz, tatlı bir şey yiyeceğiz. Frappe içeceğiz, yatacağız, uyuyacağız biz. Çok yorgunuz. İyi günler. sekiz Temmuz sabahı saat beş buçuk. Pire'ye yaklaşıyoruz. Ve Atina uzaktan böyle gözüküyor. Günaydın. Naxos'a vardık.
Bir buçuk gün sonra, bir buçuk gün süren seyahatimiz sonrasında şu anda Naxos'tayız.
Şu arkadaki feribot arkadaştan indik.
Acayip bir rüzgar var.
Hayvan gibi rüzgar var. Şu arkamızda bakayım gösterebiliyor muyum? Bu kodumun kamerasında. Ha. Apollo'nun kapısı var. Apollo tapınağı var.
Ada pek güzel görünüyor.
Böyle
Mavi beyaz.
evet, mavi beyaz Yunan Siklades mimarisi. Burada kapatıyoruz. Kamera gene sapıttı. Sikeceğim belanı. Bir daha dön. Heh. Bir sonraki bölümde Naxos'u gezmeye, tatmaya başlıyoruz. Suyuna girmeye çalışacağız. Eğer bütün sular böyle değilse, çünkü
Bence böyle. Of.
çok rüzgar var.
Ben gene de girerim.
Çok rüzgar var ve çok dalga var. Umarım sakin bir koy bulabiliriz. İyi günler.